Abi günaydın. Saat 8.30. Of. Ama çok rüzgar vardı. Perişan oldu çadır. Abi saat 10.20. Biz makinaları toparladık. Yola çıkıyoruz. Gece uyumadım hiç ya. Saat 3-3.30 gibi falan yattım. 6'da geri kalktım. Çok fenaydı rüzgar başkan ya.
Sen diyorsun ya, var ya çadırın içinde debelenip debelenip durduk.
Çadır tamamen kapanıyor böyle üstümüze. Rüzgar kesiliyor, geri kalkıyor. Rüzgar da böyle devamlı.
Benim uçtu gitti zaten ya.
Aynen. <laughs> Bayağı bir çadır kovaladık Serkan abiyle. <laughs> Kurarken ya rezillikti dün akşam. Bildiğiniz gibi değil. Bir de şey hani böyle devamlı esen bir rüzgar değil. Hiçbir şey yok. 10 numara hava. Birden bir rüzgar çıkıyor. Üf, ne var ne yok vuruyor çadıra. Neyse hadi gidiyoruz, kahvaltı yapacağız şurada yukarıda, sonra devam edeceğiz. Abi saat 11.30. Biz kestirme olsun diye şöyle tamamen tarla yolunun içinden geldik. Şimdi yola çıktık. Buradan sağ tarafa doğru dönüp devam ediyoruz. Eğimli bir yol. Buradan Gökçeada'ya kadar 55 mi 56 kilometre falan yolumuz var ama biz Gökçeada'ya gitmeyeceğiz. Nereye gideceğiz bilmiyorum işte, gidiyoruz. Oyun oynuyordu. <laughs> Abi çok sert bir rüzgar var ya. Devamlı karşımızdan esiyordu. İnşallah hem azalır hem kesilir hem bir şey olur. Ben video kaydı alamıyorum rüzgar olduğu için. Neyse devam ki. Saat 12.30 biz yoldan ayrıldık. Las Koyu diye bir koy var burada. 1 kilometre bizim gideceğimiz yolun dışında görünüyordu. Devam ettik geldik de şöyle şuradan sallanıp inmek gerekiyor. Biz oyalanmayacağız ama gelmişken de hani bir görelim dedik. Şöyle şu yukarıdan bir bakacağız. Hem biz görelim hem size gösterelim. Abi koy burası. Şöyle şurada bir tane işletme var. Şezlonglar falan var. Şu kenar boş. Gayet hoş, güzel bir yer. Dediğim gibi inmeyeceğiz. Çok rüzgar var. İnşallah söylediklerim anlaşılıyor. Biz dönüp devam ediyoruz.
Abi saat 1:30. Şöyle şurada bayağı bir oturduk, dinlendik biz de. Şimdi şuradan bir tırmanışımız var. Asıl tırmanış Eşelek'ten sonra sağlam dik 200 metre falan tırmanacağız birdenbire. Bir de Gökçeada'nın, eğer Gökçeada'ya gidersek şu an planı rotayı değiştirdik. Biz direkt feribota yetişebilirsek akşam 7'de buradan Kabatepe'ye feribot var. Ona yetişebilirsek ona yetişmeye çalışacağız. Ama yolun durumu bilir. Hani yorulduk, ettik, bunaldık falan dersek kalırız. Yoksa niyetimiz Kuzu Limanı'ndan Kabatepe Limanı'na geçmek. Çıkıyoruz. Hava çok sıcak. Rampa var. Karşıdan esen bir rüzgar var. Rüzgar daha çok yoruyor. Kaç?
38 derece.
38 <laughs> derecede sürüyoruz. Yandık. Neyse devam ki. Çok rüzgar var abi. Yol üstünde kayıt alamıyorum. Kusuruma bakmayın. Şuradan bir denize girip çıkacağız. Burası da ne plajı, bir şey plajı diye geçiyor da. Unuttum. Altına yazarım şimdi. Başkan çok kayalık, ben girmedim. Serkan abi girdi çıktı. Ben tüm enerjimi şu rampaya ayırmak istiyorum ya. Dediğim gibi gece hiç uyumadım. Yorgunum, uykusuzum, halsizim. Sabah bir çorba içtik. Hani Allah affetsin de. Öyle hizmete sokan ben. Adam çorbaları getirdi. Ekmek yok. Gitti bakkal market ekmek aramaya. Çorbalar buz gibi oldu. Gitti ekmeği aldı geldi. İki kişi yiyoruz. Yarım ekmek koydu önümüze. Dayı dedik bir ekmek daha getirsen bize. Bir ekmek daha getirdi. Artık ekmek istemeye utandık. Çorbaları öyle ekmeksiz soğuk bir şekilde içtik, kalktık çıktık. Adam başı 20'şer lira. Ezo gelin. Ya hesaba vurunca kendi yaptığın kahvaltıdan ucuza geliyor. Ama dediğim gibi yer seçimimiz çok kötüydü. Biz açma poğaça bir şeyler alırız diye oturduk. Börekçiydi. Çıkmamış daha saat 10.30'da. Onun için mecburen çay çorba içtik. Onu da içmez olaydık. Hani Rabbim yokluğunu göstermesin de. Çorba güzeldi ama hizmet kötüydü. Neyse devam. Şu an açız.
Size aşağıda moladayken gösterdiğim zirve şurasıydı. Biz oraya kadar bisikleti yolun yarısından sonrasını ite ite çıkarttık. Virajı bir döndük. Başkan burada böyle bir tırmanış daha var. Oh, ama sanırım tamamladık. Bundan sonra Eşele'ye kadar bir 14-15 kilometre salacağız aşağıya doğru. Yine böyle ufak tefek inçikler var ama İnşallah koymaz onlar çok ve çok açız. Eşelek'te bir şeyler bulup yemek yememiz lazım. Devam ediyoruz. Bisikletler şu ağacın dibinde. Size olayları anlatacağım az sonra. Aa, karpuz var, kavun var, salatalık var, domates, biber. Biber yok. Domates, patlıcan, abi biber de var. Oturak domates mi amca bunlar?
Vallahi sırık da var, oturak da var. İşte 3-5 günlerde tek tük zirayı. Ben sana bir şey söyleyeyim mi kardeşim? Bu devirde çalışana para çok.
Doğru.
Çalışmayana bir şey yok. Böyle yatarak kimse bir şey kazanmıyor.
Aynen öyle amca.
Bazıları diyor para yok. Ne parası yok ya? Tek başıma ben bunu yapıyorum ya.
Aynen öyle. Sen yeter ki çalış.
Bak domatesler kızarıyor.
Millet iş beğenmiyor ya.
Boş ver. Abi. O zaman da güneş yakıyor abiciğim ya. Buyur usta.
Allah, teşekkürler amcacığım. İsim neydi senin?
İsmi Halil.
Halil. Tevfik ben de. Memnun olduk.
Benim eşim 13 sene oldu öleli.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. 3 tane çocuk var.
Dayı tamam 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 topladı
Allah bağışlasın.
Yok toplayayım ya, yersiniz kardeşim.
tarlayı topladı.
Var da yiyeceğim. Yoksa ne yiyeceğim?
Saat 3'ü 10 geçiyor, biz açlıktan ölüyorduk. Olayı anlatıyorum size. Başkan, acayip bir rampa var bu yolda. 22 kilometre yol yapmışız. Eşelek merkeze 5 kilometremiz kaldı ama biz Gökçeada'ya geçelim diye fikir değiştirdik. Hani feribota binelim gidelim diye.
Hem rampadan hem de rüzgardan dolayı yol yapamıyoruz. Bak biz 10.30'da yola çıktık. Yarım saat çorbada oyalandıysak 11. 4,5 saatte 20 kilometre yol gelmişiz. Öyle bir rüzgar var. Şu anda zaten konuştuğumu da zor anlıyor olabilirsiniz. Onun için kısa keseceğim. Yolda giderken böyle yol kenarında bir araba gördük. Şuradan gidiyorduk. Amca da kenarında namaz kılıyordu. Dedik ki bizi merkeze kadar atar mısın? Dedi yarım saat bekleyin, hayvanlara dedi yem vereyim. Size de dedi salata vereyim. Salata yerken dedi bekleyin beni, ben dedi alır götürürüm sizi. Şimdi o gelecek, biz bisikletleri arabaya atıyoruz. Abi çok iyi oldu ya. Vallahi çok iyi oldu. Abi yoldayken nasıl duş alıyorum, nasıl banyo yapıyorum diye soruyorsunuz ya. Bak şimdi göstereceğim nasıl duş aldığımızı. Şurası cami, burası şadırvan. Şurada hortum var. Burada da ben var. Burada duş alıp yola devam edeceğiz. Feribota yetişeceğiz. Abi yazın duş alma, banyo yapma şekli böyle. Çok banyo olmuyor su soğuk olduğu için ama bak orada şey de var. İçeride görünüyor mu? Şurada duvarda. Şofben de var. İstiyorsan sıcak suyla banyo da yapabilirsin ama hava zaten sıcak, yazın da gerek yok başkan. Bugün bu bizim ikinci duşumuz. Yolda gelirken de duş aldık. Burada tekrar aldık.
Yazın her türlü her yerden duş alabiliyorsun. Hiçbir şey bulamasan yol kenarlarındaki çeşmeye, yani çeşmeden bidona su doldurup o şekilde alabiliyorsun. Yazın problem yok dediğim gibi. Kışın sıkıntı oluyor. Hava soğuk, su soğuk. Ben ama kışın da alıyordum. Valide <laughs> problem yaratmasın diye çok fazla kışın duş alırken video çekmiyordum. Ama kışın da bu şekilde duş alabiliyorsun abi. Şimdi burada bizim kanal abonelerinden malzemeleri burada. Bisikleti de nerede? Şu arkada sarı çantalı olan bisiklet onun bisikleti. Soner Uğuz Instagram'da. O da tura çıktı. Dün bir önceki gün şeydeydi. Gelibolu'daydı. Dün buraya geldi. Dün Yıldız Koyun'da kaldı. Şimdi Kefalos'a doğru gidecek o. Hazır dedik Gökçeada'nın merkezindeyken bir görüşelim, tanışalım dedik. Onunla sohbet ediyoruz. Feribot'a da bizim 1,5 saatimiz var. Serkan abi ikindi namazına girdi içeri. O çıksın, yola devam edeceğiz. O sırada da Soner Başkan gelir. Onunla tanıştırırım sizi. Abi saat 6, biz çıkıyoruz. Soner Uğuz.
Evet.
Instagram'da. YouTube yok değil mi?
Yok.
Henüz yok. Ama olur yakında.
Belki.
<laughs> Uzun zamandır konuşuyorduk biz de işte abi turcu adamın nerede nasıl karşılaşacağı belli olmuyor.
Kısmet.
Gökçeada'da bir araya geldik. Güzel bir sohbet oldu benim için.
Hiç hesapla yok gel.
Ben çok mutlu, çok memnun oldum abi.
Benim için de çok öyle. Ben de çok memnun oldum. Görüşürüz başka zamanda başka bir yerde mutlaka görüşürüz.
İnşallah, inşallah dediğim gibi hani zaten yolda olduğumuz sürece muhakkak bir yerde bir yerde karşılaşacağız.
Mutlaka. Tekerin düz bassın abi.
Çok teşekkürler.
Görüşürüz.
Senin de keyifli tatiller.
Sağ ol. Seni görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Eyvallah.
Biz şimdi çıkıyoruz başka. Abi saat 6.30 biz feribota geldik. Şimdi Kabatepe'den gelenler iniyor. Onlar boşaldıktan sonra biz bineceğiz. Saat 7'de de gidiyoruz. Buradan son feribot bu karşıya geçen. Eceabat'tan da saat 11'e kadar varmış. 10 ya da 11. Çanakkale merkeze. Niyetimiz Eceabat'a geçip oradan da Çanakkale merkeze geçmek. Kabatepe ile şeyin arası da Eceabat'ın arası da 10 kilometre. Düz bir yol. Yormayacak bizi. Umarım. Saatlerimiz 18.38. Az önce şöyle bir sürpriz gelişti. Biz içeriden, yani dışarıdan içeriye girdik. Amele gibi bilet kesilen gişelerin önünde durmuşuz. Görevli çıktı, siz bilet aldınız mı dedi. Dedik bisikletliye bilete gerek var mı dedik. Evet, yolcu bileti almanız gerekiyor dedi. Dedik bizden şimdiye kadar kimse almadı. Gözden kaçırmışlardır dedi. Kişi başı 17'şer lira verdik. Sitesinde 10 lira yazıyor ama 17'şer liradan bilet kestiler bize.
Acıttı biraz canımızı çünkü öyle bir masraf düşünmüyorduk biz. Çünkü en az iki kez feribota bindim ben. Serkan abi 3 kere bindi. Hiçbirisinde para istemediler. Direkt geç devam et demişlerdi bize. Öyle 17-17-34 bayıldık. Yarım saatimiz var aşağı yukarı. 20 dakika falan. 20 dakika sonra çıkıp Eceabat'a, Kabatepe'ye gidiyoruz. Biz bisikletle Eceabat'a geçeceğiz. Saat 20.55. 9'a 5 var bro. Biz Kabatepe limanından çıktık. Bir 5 kilometre, 6 kilometre falan yol yaptık. Ana yol buradan gidiyor abi. Buradan gidersen bir 10 kilometre falan yolun var Eceabat'a. Biz ne yapacağız? Şuradan kestirmeden tay tay çıkacağız. Burada bir 90 metrelik falan tırmanışımız var. Hemen o da şurası sanırım. Orayı açtıktan sonra karşısı Eceabat. Hava kararmak üzere. Hal öyle olunca Eceabat'ta geçen yattığımız bankta yatacağız tekrar. Yarın sabah da erken bir saatte. <laughs> Serkan abi erken bir saatte diyorum. <laughs>
O kesin 11 o erken değil.
Yok yok, erken gidelim de şu aşı işini halledelim, yoksa ta pazartesiye kalacağız başkan. Yarın erken bir saatte kalkıp Çanakkale'ye geçeceğiz. Ben hastane işlerini kovalayacağım. Şu aşı işini halledersek çok iyi olacak ya. Şu aşıyı halletsek de bir kaybolup gitsek şuralardan artık ya. Öyle planlar o şekilde bro. Acıktın mı sen?
Yok.
Ben de acıkmadım da böyle canım bir şeyler istiyor benim ya.
Bisküvit var.
Yok ya öyle değil. Meyve falan mı alsak?
Meyve yiyelim. Biz meyve yemiyoruz ya.
Aynen aynen.
<laughs> Var mı?
Canım bir şey istiyor ya. Düşünüyorum aç mıyım?
Meyve yemiyoruz.
Aç değilim abi. Ama canım bir şey istiyor.
Meyve lazım la aga, yoksa takipten düşeriz ya.
Aynen aynen. Meyve basalım bünyeye. Geç kalmadan gideceğiz. 5-5,5 kilometremiz falan var şurada. Devam ki. Böyle at gibi sürüyoruz. Şu an bacaklarım yanıyor. Bak yaptığımız kilometre 37 kilometre. 40'ta ya 40'a kalmadan biz çadır kuracağımız yere geliriz. Ama oh, nasıl bir rüzgardır şimdi ya. Tam kaydı açtım. Şu an aga hakikaten bacaklarım yanıyor ya. 40 kilometre yol yaptık. Sırf o rüzgar perişan etti bizi. Köy yollarının, tarla yollarının içinden gidiyoruz. Diğer ana yoldan gitseydik yolumuz daha yarıydı şu anda. Eceabat'a girmiş bulunmaktayız. Sayın abonelerimiz, firmamızı seçtiğiniz için bırak şimdi. Çiğ köfte yiyoruz. Hiç sevmem aslında ama yiyorum.
Eceabat merkezdeyiz. Şimdi çadır kuracağımız yere geçeceğiz. Vakit geçiyoruz orada. Abi biz dün akşam 10.30 gibi geldik buraya, çadırı kurduk. Ben çardakta yattım, Serkan abi çadırda yattı da. Dün çok rüzgar var diye kapanış videosu alamadım dedim, sabah eklerim. Sabah da hala çok rüzgarlı hava. Şu uyku tulumunun içinden sesleniyorum size. Dün 40 kilometre pedal basmışız başkan. 3 saat 44 dakika sürmüşüz. <laughs> Ortalama hızımız 10,5 kilometreymiş. Maksimum hızımız 47 kilometre. 420'de kalori yakmışız. Dün dediğim gibi rüzgara karşı sürdük, hiç yol yapamadık. 20 kilometre yolu 4,5 saatte falan aldık abi. Hani hakikaten yol yapamadık. Gece buraya geldiğimizde bacaklarımızın üstüne basamıyorduk. Bacaklar yanıyordu. Çok efor sarf etmişiz. Yine geçen kaldığımız Eceabat'ta Seyit Onbaşı Parkı var. Orada kaldık. Şimdi ufaktan toparlanıyoruz. Saat 6.30, 7 çeyrekte feribot var Çanakkale'ye. Çanakkale'ye geçip güne devam edeceğiz. Burası dünkü videonun sonu. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.